Bir şey deri yiyor. Evet. Hayvanlarımıza bakacağımız mekan burası. Eşeğimiz. Paşayı gördün mü? Paşayı çektin mi oradan? Bu köy ortamı görmediği için biraz kendince erkeklik yapmaya çalışmış. Aşağıdaki komşunun köpekleri biraz hırpalamış. Şu aşağı yolun hizasından geri gelmek zorunda kalıyor. Çünkü adapte olamadı daha. Hani köye uyum sağlayamadı. Eşeğine de pek geçinemiyor. Bu da pazartesi günü gelecek keçilerimizin eşeğe anırma. Anırma sakın. Evet. Gölezlerimizi çektin mi? Gel. Gel. Evet. Evet. Yeni getirdiğimiz dişi köpeğimizin 3 tane de yavrusunu bıraktık kendimize. 2 erkek bir dişi. Kulakları kesilecek, bir tanesinin kesildi, ikisi kaldı. Yani hayvanlarımıza bakacağımız yer burası. Şurada ekin koymak için, balya koymak için, diğer tarafta keçilerimizi koymak. Bu arada köyümüzü beğendin mi? Hiç gıkın çıkmıyor, demek ki beğendin. Hoşuna gitti yani. Hayvanlara elverişli yani, burası tam böyle besi yapılacak yer. Bu köpeğimizi de eşekle beraber getirmiş babam. Bakalım Allah nasip eder de pazartesi günü ya Allah ya Bismillah dersek Allah'ın izniyle hayvancılığa, eskiden hayvancılıkla uğraşırken bazı sebeplerden dolayı ara vermek zorunda kaldık. Şimdi yeniden canlandırdık. Nasip kaç? Kaç olacak?
2000.
2000. Kancağa gidiyor. Yani nasip olursa bakalım 2000 geçimizi yapacağız. Artık sadece kendi işimizle uğraşacağız. İşte daha önceden başka tanıdıklara verdiğimiz için buranın birazcık sağı solu yıkılmış, göçmüş. Onların tamirini yaptık. İçerideki tankımızın olduğu yerde duvarımız çatladı. Evet, paşamız geliyor. Evet. Heh. He oğlum. Heh. Yat. Ne oldu? Ne oldu senin üstün baş? Evet arkadaşlar, paşamız bu. Bir yaşında. Daha önce hiç köy görmemişti. Geldi bir haftadır falan burada. Yani bakıyoruz. Bakalım adapte olacak inşallah. Yani daha eşeği gördüğünde böyle yapmış yani, saldırmış. Bu yarın bir gün keçiler geldiğinde bakalım nasıl olacak. Yani inşallah dileriz ki şşt, gel buraya. Gel. İnşallah yani dileriz ki hani keçilere de bir zararı olmaz. Şşt. Gel. Paşa gel. Gel bir de.
Ha. Efendi efendi durun. Burası herkese yeter. Ya şimdi daha önceden tanıdık birkaç kişiye verdiğimiz için normalde buranın altını belli bir zaman içerisinde kermelerin, yani kermelerin, tezeklerin kaldırılması lazım ki tabanı yükselmesin. Her seferinde alınsın ki hani yani altını ilerleyen zaman yani her yıl alınması kolaylaşsın diye. Sağ olsunlar hani kurulu düzende işte böyle yapmışlar. Ağzına sıçmışlar. Biz kaldırdık. Birazını yakacağız. Birazını köydeki büyük babamızın evine götüreceğiz. Buralar temizlenecek. Şu bölmemiz bakayım kameramız. Ha. Bu bölmemizde işte keçilerimizin ilerleyen zamanlarda oğlakları olduğu zaman işte oğlaklarını oraya koyacağız. İleride su tankımız var. Onu görebilirsen eğer. Aynen. O su tankımızı dolduruyoruz. Çünkü köyümüzde bazen böyle su yetersiz kaldığı zaman kesmek zorunda kalıyorlar. Biz de onu her ihtimale karşı doldurup burada hazır bir şekilde bekletiyoruz. Hani ola ki hayvanlarımız hani susuz kalmasın diye. İşte bakalım kardeşimle tekrar buraların son olarak bir düzenlemesi yapılacak. İşte hayvanların olukları orada. Oluklarını ayarlayacağız. Temiz bir şekilde buraya bırakacağız işte. Başlayacağız yani hani inşallah iyi olur. Hakkımız hayırlısı olur. Yani çıkalım. Yani köyümüze yakın. Yani yerimiz düzgün. Çık! Çık oradan. Çık! Çık! Ya yani hayvanlar böyle bir de şimdi birazdan yemek veririz. Yani aynı zamanda işte burada hani meyvemizi, sebzemizi bahçemizden karşı çık! Çık! Çık lan! Ya ne var orada ya? Yani buraya işte ekili olan domateslerimiz, biberlerimiz ağzına sıçtım sen. Ceviz ağaçlarımız işte, kirazlarımız, işte şeftalilerimiz. Burada patlıcanlarımız, biberlerimiz. Hani köy yeri olduğu için imkanımız var, yerimiz müsait oldu. Ekelim dedik, biçelim dedik. Turşuluklarımızı buradan alıyoruz. Başka anlatabileceğim işte bakalım videomuzun geriye kalan da çekimlerimizi pazartesi günü keçilerimiz geldikten sonra bir yapacağız. Bakalım Allah nasip ederse.
Başka ne söyleyelim? Hani düzenimiz yeni. Bakalım Allah nasip eder de Bismillah der başlarsak hayırlısıyla sonunu getiririz. Evet arkadaşlar, bizlere destek olmayı unutmayın. Like atıp abone olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.